Var ya gideceksiniz dolara bakacaksınız, her şey dolarla geliyor. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ekmekten unumuzsun, laylondan donumuzsun. Sen bizim televizyonumuzsun, Amerika televizyon. Amerika, Amerika. Kıçımızdaki dona kadar var ya neyle geliyor biliyor musun? Dolarla geliyor. Üç tane maaş giriyor buyur. Olan param şu işte yirmi lira. Allah bu A K P'nin elinden bizi kurtarsın. Yayınlarında görün ha tutuklanıyorum. Üç kere tutuklandım. İnşallah şimdi yine tutuklarlar. Üç kere tutuklandım götürdüler, insan dördüncüde tutuklarlar. Lanet olsun böyle bir düzene.
Kırmızı mikrofondan herkese merhaba. Bugün Kırıkkaleli vatandaşlara ekonomiyi düşünmediğiniz bir gün var mı diye soracağız. Bakalım nasıl cevaplar alacağız. Bu arada sizler de sürekli ekonomiyi düşünüyorsanız bu durumu yorumlar kısmından bizimle paylaşabilirsiniz. Hadi şimdi cevaplara bakalım. Efendim merhabalar. Röportaj yapıyoruz da ekonomiyi düşünmediğiniz bir gün var mı diye soruyoruz.
Vallahi her gün düşünüyoruz ekonomiyi. Şu an berbat durumda.
Her...
Asgari ücret de yükseldi. Yükselmesi bizim için kötü bir durum. Bence. O kadar.
Asgari ücret beklentilerinizi karşıladı mı?
Bence karşılamadı çünkü geçen seneden bu seneye kadar her şey iki kat yükseldi. İki katından fazlasını yükselen de oldu. Şu anda asgari ücrette yüzde kırka varan bir zam geldi. Hatta yüzde otuza varan bir zam geldi. Ama her şey iki kat arttı.
Sizin beklentiniz ne kadardı?
Benim beklentim geçen seneye bakarsan iki bin sekiz yüz lira iki katından fazlası, yani yedi bin lirayı görmesi lazımken geçen seneki şeyleri yapabilirdik. Biz artışları yine yapabilirdik. Şu an bayağı yükseldi.
Anlıyorum. Çok teşekkürler. Size soralım. Ekonomiyi düşünmediğiniz bir gün var mı?
Yok abi.
Ya her gün ekonomiyi düşünüyorsunuz.
Abi canım, her şey günlük saatlik her şeye zam abi.
Peki bu durum nasıl düzelebilir sizce?
Bilmiyorum abi. Bu durum bilmiyorum. Ne düzene gittikçe alta gidiyoruz.
Da ekonomiyi düşünmediğiniz bir gün var mı diye soruyoruz.
Uyumuyor ki kardeşim.
Her gün düşünüyorsunuz yani ekonomiyi.
Evet. Perişan durumda yani. Hele hele bir bizim gibi bir emekli bir adamsa düşünemiyorum yani.
Peki bu durumdan nasıl kurtulabiliriz ülkecek?
Vallahi ülkecek baştakiler düşünmüyor ki biz düşünelim. Önce baştakiler düşünecek ki alttaki vatandaş, alttaki vatandaşın elinden bir şey gelmiyor ki zaten. Sadece susmakla yetiniyor.
Anlıyorum efendim. Çok teşekkürler. Ülke ekonomisini düşünmediğiniz bir gün var mı diye soruyoruz.
Her gün düşünüyorum. Her gün.
Peki ne yönde düşünüyorsunuz? İyiye mi gidiyor yoksa kötüye mi gidiyor?
Kötüye gidiyor. Hiç iyiye gideceğine dair hiçbir emare yok.
Kötüye gidiyor diyorsunuz. Peki nasıl düzeltebiliriz bu durumu?
Allah. Herhalde ben düzeltmeyeceğim. Orada oy alıp da oturanlar düzelecek. beş altı maaş alanlar maaşlarını almayacak. Anlatabiliyor muyum?
Anlıyorum efendim.
He. Biraz paylaşım düzgün olacak. Düzelir.
Tamamdır. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun.
Olur mu canım? Bu ekonomisi düşünmeden olur mu ya?
Her gün düşünüyorsunuz yani. Peki ne yönde düşünüyorsunuz? Sizce iyiye mi gidiyor yoksa kötüye mi gidiyor?
İyiye gittiği de söylenmez. İyi.
Peki iyiye gitmiyorsa bu durum nasıl değiştirilebilir?
Bekleyecek. Yapacak bir şey yok.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz.
Adam adam daha gidiyor A K P'ye kavuruyor lan. Savunacak bir şey mi var? yedi trilyon A K P'den yararlandı. Kredi çekti, daha kredi bile ödemedi. Var ya, gideceksiniz dolara bakacaksınız, her şey dolarla geliyor. İnneden ipliğe kadar. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ekmekten unumuzsun, laylondan donumuzsun. Sen bizim televizyonumuzsun, Amerika cülevliyor. Amerika, Amerika. Bu iş ya dış güçler, dış güçler, iç güçler en sonunda var ya doları var ya on sekize gidiyor. Öyle mi? Gidin bakın. Neyle geliyor? Dona, dona kadar affedersin kıçımızdaki dona kadar var ya neyle geliyor biliyor musunuz? Dolarla geliyor. Kuru fasulye dolarla geliyor. Ekin dolarla geliyor. Hepsi dolarla geliyor. Oradan sonra çıkıyorsunuz. Ekonomi güzel, ekonomi güzel. Şöyle bir bakın. Üç tane maaş giriyor, buyur. Olan param şu işte yirmi lira. Eve de kira vermiyorum. Geçim yok, geçim. Geçinem yok. Var mı arkadaş? Bak işte daha yazmış. Yani bu kadar şey.
Peki efendim, bu durumu nasıl düzeltebiliriz?
Ya bu durumu nasıl düzeleceksin biliyor musun? Bu durum çok basit. Vereceksin tarıma önemi. Tarıma, tarıma. Önemi vereceksin, düzelteceksin. Bir tane motor ekini satamadım, A K P'lerin üzerine yürüdüm Balışık'ta. Şimdi ofisi kapatmışlar. Tüccar almıyor. Oturtturmuşlar bizim Murat Ülker'in kucağına. Şu anda da birinci en büyük zengin. Oradan sonra hepsini o alıyor. Ne oldu? Bizden iki elliyi aldı. iki altmış aldı. Bugün altı milyon, yedi milyon ekin. Bu kadar basit. Tamam mı? Bu kadar basit hemşerim. Eğer şey yapıyorsan Allah var ya, Allah bakın şimdi eğer duyuyorlarsa, eğer duyarlarsa bu A K P'nin elinden bizi kurtarsın.
Anlıyorum efendim.
Tamam mı? Tek adam devri olmaz. Bu kadar var ya şey. Bakın arkadaşlar üç tane maaş gidiyor diyorum. Hanım emekli, ben emekliyim. Artı köyden de geliyor. Kızım da bir yerde çalışıyor. Bu kadar basit arkadaş. Bağıra bağıra konuşuyorum. Tamam mı? Yayınlayın da görün hadi.
Teşekkür ediyoruz efendim.
İsyan ediyorum isyan. Bir gün var ya şey değil, kasa atmak değil. Ben var ya böyle koca varil atmak istiyorum ama var ya tutuklanıyorum. Üç kere tutuklandım. İnşallah şimdi yine tutuklarlar. Hadi bu kadar basit.
Teşekkürler efendim.
İnşallah tutuklarlar diyorum üç kere. Üç kere tutuklandım, götürdüler, insan dördüncüde tutuklarlar. Lanet olsun böyle bir düzene be. Bak dolara bir bakın gidin, daha doların yanındasınız. Böyle bir ekonomi olmaz ya arkadaşlar, kusura bakmayın.
Teşekkürler efendim. Ekonomiyi düşünmediğiniz bir gün var mı diye soruyoruz.
Her gün onunla yatıp onunla kalkıyoruz.
Ekonomiyi sürekli olarak düşünüyorsunuz. Peki hangi yönde, iyiye mi gidiyor yoksa kötüye mi gidiyor ekonomi?
Belli olmuyor mu?
Biz yorum yapamıyoruz ne yazık ki. Sizin görüşlerinizi önemsiyoruz. Siz ne yönde düşünüyorsunuz?
Dipteyiz yani. Gittik artık. Yani ne yapacağız? Sonumuz hayır olsun yani. Bu şekilde.
Anladım. Peki bu durum içerisinden nasıl çıkılabilir?
Bu durum içerisinde en kısa zamanda seçim. En kısa zamanda seçim.
Seçim yapacak, herkes gözünün önüne bakacak.
Anlıyorum efendim. Çok teşekkür ediyoruz.
Düşünürük ya her zaman. Niye düşünmeyek?
Her gün düşünüyorsunuz. Peki sizce gidişat nasıl? İyiye mi yoksa kötüye mi gidiyor?
Vallahi şu durumda iyiye gidiyor yani. Şimdi sen kötüye giden diye seksenleri düşünün. Belki sizin yaşınız ufak da seksenlere göre şimdi daha güzeldir.
Anlıyorum efendim. Peki şu an seksenlerden farklı olan ne var?
E? Her şey bol ya vallahi şükür. Millet tutturmuş acık acık, açlık yok. Hesaplı harcarsan kendin açlık kalmaz kardeşim. Bugün vatandaş alıyor bir ekmek yiyecek beş tane alıyor. Ne yapıyor? Çöp atıyor. Yazık günah. Niye? Ondan sonra da acık diyor.
Anlıyorum efendim. Çok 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 teşekkür ediyoruz. Ekonomiyi düşünmediğiniz bir gün var mı diye soruyoruz.
Her gün düşünüyoruz.
Peki hangi yönde düşünüyorsunuz? Sizce iyiye mi gidiyor yoksa kötüye mi gidiyor?
E, kötüye gidiyor tabii. İyiye gidiyor mu? Bence kötüye gidiyor.
Peki bu durumdan nasıl kurtulabilir vatandaşlar?
Vallahi bilemiyorum artık. Bir çaresi bulunması lazım.
Anlıyorum. Çok teşekkürler. Size soralım. Sizce ekonomi nasıl şu anda? Düşünmediğiniz bir gün var mı ekonomiyi?
Ya yok tabii de yani şimdi e, ortalama durumu pahalı yani doğru da. İşte millet artık ne yapacak? Çalışarak malışarak kurtulacak, kurtulacak, kurtulacağız. Biraz da küçük büyüklerimiz yardımcı olacaklar yani.
Gelen gelecek hükümetin de düzelteceğini zannetmiyorum.
Ha, şu anki ekonomiyi kimsenin düzeltemeyeceğini savunuyorsunuz.
Hayır, hayır, hayır. Gel, gelecek kişilerin de düzelteceğini zannetmiyorum.
Ee, peki o zaman bir çözüm yolu yok size göre.
Yok, bana göre yok. Ama mutlaka bulunur yani.
Anlıyorum efendim. İnşallah, inşallah efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
E, düşünmek değil de yani bu hiç iyiye gitmiyor yani böyle.
Anladım. Şu anki ekonomiden memnun değilsiniz. Yok. Peki e, nasıl düzelebilir bir fikriniz var mı?
Bu fikrimiz hiç yok yani de yani bu düzelme hiçbir şey yok yani bu. Böyle giderse iş savaşı da çıkabilir yani böyle.
Anlıyorum efendim. Çok teşekkür ederiz.
Yani böyle vallahi yani hiç iyiye gitmiyor yani öyle.
Anladım efendim. Röportaj yapıyorduk. Ekonomiyi düşünmediğiniz bir gün var mı diye soruyoruz.
Rüyamda bile düşünüyorum ben. Ne olacak böyle? Asgari ücrete zam yaptı ama her şey ateş pahası, ne olacak?
Asgari ücrete gelen zamdan memnun musunuz peki?
Ya zamlar olmazsa bir ihtimal belki ama bak benzine bile elli kuruş zam getirdi akşam. Hemen böyle olabilir mi? Nasıl geçineceğiz? Ev kira, üç tane çocuk var. Nasıl olacak?
Anlıyorum efendim. Yani zam gelmesine rağmen diğer zamlar daha yüksek olduğu için ekonominin e, asgari ücretin yetersiz kalacağını söylüyorsunuz.
E tabii öyle canım, ne yapacağız biz şimdi? Hadi yine bizim maaşımız var. Olmayan ne yapacak? Allah onların yardımcısı olsun.
Amin diyelim efendim.
Yani bu dört iki yüz elliymiş falan, bunlar hikaye hep. O marketleri önce bir kessinler, ondan sonra versinler o zammı. Yazık herkese.
Hemen.
yirmi lira, yirmi lira cebimde para var. Aa, doğalgazda göstereyim. Ha, doğalgaz yatırmaya vardım. üç yüz seksen bin lira para var. Haydi.
Ekonomi, ekonomi ne konuşacak? Ekonomi.
Peki asgari ücrete bir zam yapıldı. Bu zamlarla birlikte sizce ekonomi düzelebilir mi?
Ben, ben emekliyim. Emek, emek,
Ha, siz emeklisiniz. Emekliye peki beklentiniz ne yönde? Ne kadar zam gelmesini istiyorsunuz?
emek, emekli bekle, beklentim yüzde yirmi.
yüzde yirmi civarında.
Yüzde yirmi, yirmi beş zamanında gene kurtarmaz. Her şeyi marketler hepsi saklıyorlar. Biz gel gidelim, ben ispatlayayım ben size. Marketler yağı saklıyorlar hep. Depoya gidelim. Depoda yağ var.
Yani marketçilerin stokçuluk yaptığını söylüyorsunuz.
Stokçu yapıyor, stokçu yapıyorlar. Hep
Peki bu durum karşısında bizler ne yapabiliriz? Hükümet ne yapabilir?
sizler hükümet ne yapacak? Zabıtayı gönderse eskiden zabıta geliyordu. Basıyordu cezayı. Şimdi de zabıta şu kenardan gidiyor. Cebine sokuyorlar parayı, kenardan gidiyor.
Ekonomiyi düşünmediğiniz bir gün var mı diye soruyoruz.
Allah çok nadir abi. Mecbur düşünüyorsun çünkü geleceğin ekonomiye bağlı da ben dershaneye gideceğim abi, acelem var ya.
Tabii biz sizi tutmayalım. Teşekkürler, iyi günler. Merhaba. Ekonomiyi düşünmediğiniz bir gün var mı diye soruyoruz.
Vallahi bilmiyorum abi.
Ha, anlamıyorsunuz, tamam.
Ben
Efendim merhaba. Ekonomiyi düşünmediğiniz bir gün var mı diye soruyoruz.
Her gün düşünmüyorum.
Peki ne yönde düşünüyorsunuz sizce? İyiye mi gidiyor yoksa kötüye mi?
Çok iyi.
Çok iyi.
Çok iyi.
Cep delik, ce- yelken.
Cep delik, cepken delik. Ben bunu söyleyeyim. Gerisi tamam, bu kadar.
<laughs> Anladım efendim. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yok.
Her gün düşünüyorsunuz ekonomiyi. Peki hangi yönde düşünüyorsunuz? Sizce iyiye mi gidiyor yoksa kötüye mi?
Yani biraz kötüye gidiyor tabii.
Biraz kötüye gidiyor. Gençlere mikrofon uzatalım dedik, istedik. Ekonomiyi düşünmediğiniz bir gün var mı diye soruyoruz.
Yok maalesef.
Her gün düşünüyorsunuz. Peki hangi yönde düşünüyorsunuz? İyiye mi gidiyor yoksa kötüye mi gidiyor?
Ya şu anki durumdan iyiye gittiğini düşünen hayal görüyordur ya.
Ya iyi değil şu anki tabii.
İyi değil. Memnun değilsiniz.
Değil. Tabii canım, memnun değilim.
Peki bu durum nasıl düzelebilir?
Vallahi bilmiyorum yani bu. Harcamayı kesecekler yani. Bol keseden harcayan bir grup var ya bu ülkede, mutlu grup. Onlara dur diyecek birileri.
Anlıyorum. Çok teşekkürler efendim.
Anladın mı? Yoksa bu memur, memur işçi falan değil yani. Ha. O belli bir mutlu grup var. Onların elini tutacaklar, ülke yükselir.
Anlıyorum efendim. Çok teşekkürler. Sağ olun.